Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altını ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dokuz yüz yirmi T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dokuz yüz yirmi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz elli sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin otuz dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dokuz bin dokuz yüz on altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin altmış yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on dokuz bin yedi yüz yetmiş bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin on iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yirmi bin beş yüz elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin sekiz yüz altmış yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yirmi bin iki yüz seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin beş yüz altmış dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik iki bin dört yüz doksan beş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin iki yüz altmış T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin dokuz yüz yirmi yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin altı yüz yirmi dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.